Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre önce Kayseri ilçe nüfuslarını, ardından Kayseri'de nerelilerin yaşadığını, son olarak da Türkiye'de ne kadar Kayserili olduğunu göreceğiz. on altı Özvatan. Özvatan Kayseri'nin en küçük ilçesidir. Nüfusu sadece dört bin altmış yedi. Geçen sene ilçede nüfus dört yüz elli altı kişi azalmıştır. Azalış oranı yüzde on bir virgül yirmi bir'dir. Sağ taraftaki tabloda ilçede ikamet edenlerin nüfusa kayıtlı oldukları illere göre dağılım görünüyor. Özvatan'da yaşayanların büyük bir kısmı Kayseri nüfusuna kayıtlı. üç bin sekiz yüz kırk üç. İlçe Türkiye'deki dokuz yüz yetmiş üç ilçe arasında büyüklük bakımından dokuz yüz otuz yedinci sırada. Yani Türkiye'nin en küçük ilçelerinden. on beş Akkışla. Akkışla'da nüfus beş bin yedi yüz otuz sekiz. Geçtiğimiz yıl nüfusta beş yüz sekiz kişilik bir azalış yaşanmış. İkamet edenlerin beş bin beş yüz altmış üçü Kayseri nüfusuna kayıtlı. on dördüncü sırada Fellahiye var. Fellahiye'de beş bin yedi yüz seksen bir kişi ikamet ediyor. Geçen yıl nüfus yedi yüz altmış dokuz kişi azalmış. Azalış oranı yüzde on üç virgül otuz. Kayseri'de nüfusu en çok azalan ikinci ilçe olmuş. Yaşayanların beş bin üç yüz altmış biri Kayserili. Ardından sınır komşusu il Yozgatlılar geliyor. on üçüncü sırada Sarız var. Sarız'da dokuz bin sekiz yüz elli üç nüfus var. Geçen sene bin dört yüz yirmi beş kişilik bir azalış yaşanmış. Azalış oranı yüzde on dört virgül kırk altı. Kayseri'de nüfus orana göre en çok düşen ilçe olmuş. İkamet edenlerin dokuz bin iki yüz otuz biri Kayseri nüfusuna kayıtlı. Ardından komşu Kahramanmaraşlılar geliyor yüz kırk yedi ile. on ikinci sırada Hacılar var. Hacılar ilçesinde nüfus on üç bin iki yüz yetmiş. Geçen sene nüfus iki yüz doksan bir kişi artmış. Artış oranı yüzde iki virgül on dokuz. Hacılar Kayseri'de nüfusu orana göre en çok artan ilçe olmuş. İkamet edenlerin on bir bin dokuz yüz elli biri Kayserili. Ardından iki yüz on üç ile Sivaslılar geliyor. on birinci sırada Sarıoğlan var. İlçede on üç bin dokuz yüz kırk üç kişi ikamet ediyor. Geçen sene nüfus bin dört yüz elli bir kişi azalmış. Miktarca nüfusu Kayseri'de en çok azalan ikinci ilçe olmuş. İlk sırada on iki bin dokuz yüz altmış sekiz'e Kayseriler var. Ardından yüz doksan dokuz'la komşu Sivaslılar geliyor. onuncu sırada Yeşilhisar var. Yeşilhisar'da nüfus on beş bin altı yüz yetmiş dört. İlçe nüfusunda geçen seneye iki yüz altmış dört kişilik bir azalış yaşanmış. Yaşayanların on dört bin iki yüz otuz altısı Kayseri nüfusuna kayıtlı. Ardından iki yüz doksan altı ile komşu Niğdeliler geliyor. dokuzuncu sırada Tomarza var. İlçenin nüfusu yirmi bin sekiz yüz otuz iki. Geçen sene nüfus bin iki yüz dokuz kişi azalmış. İkamet edenlerin çok büyük bir kısmı Kayserili. on dokuz bin dokuz yüz on iki kişi. Ardından Ağrılılar ve Adanalılar geliyor. sekizinci sırada Pınarbaşı var. Kayseri Pınarbaşı'nda nüfus yirmi bir bin beş yüz altmış yedi. Geçen sene ilçede nüfus iki bin altı yüz beş kişi azalmış. Kayseri'de nüfusu miktarca en çok azalan ilçe olmuş. Nüfusun azalış oranı yüzde on iki virgül sıfır sekiz. Yaşayanların on dokuz bin beş yüz kırk dördü Kayserili. Ardından üç yüz seksen dört ile komşu Sivaslılar geliyor. Liste Kahramanmaraş, Adana, Ağrı ve Şanlıurfa şeklinde sürüyor.
yedinci sırada İncesu var. İncesu'da nüfus otuz bin yüz seksen bir. Geçen sene nüfusta iki yüz doksan altı kişilik bir azalış yaşanmış. İkamet edenlerin yirmi iki bin beş yüz elli dokuzu Kayserili. Ardından iki bin dört yüz yetmiş bir ile Ağrılılar geliyor. Üçüncü sırada sınır komşusu il Nevşehirliler var, dokuz yüz on iki ile. Ardından Yozgat, Kars ve Sivaslılar geliyor. Altıncı sırada Bünyan var. İlçede otuz bin dört yüz seksen altı kişi ikamet ediyor. Geçen sene üç yüz kırk sekiz kişilik bir azalış yaşanmış. Yaşayanların yirmi beş bin üç yüz otuz ikisi Kayserili. Ardından Sivaslılar geliyor, altı yüz altmış beş ile. Liste Kahramanmaraş, Yozgat, Ağrı ve Adanalılar şeklinde sürüyor. Beşinci sırada Yahyalı var. Yahyalı'da nüfus otuz beş bin beş yüz seksen sekiz. dört yüz doksan kişilik bir azalış yaşanmış. Yaşayanların otuz üç bin dört yüz yirmi yedisi Kayserili. Ardından sınır komşusu il Adanalılar geliyor, beş yüz altmış üç ile. Liste Niğde, Sivas, Kahramanmaraş ve Nevşehir şeklinde devam ediyor. Dördüncü sırada Develi var. Develi'de altmış yedi bin altı yüz yetmiş altı kişi ikamet ediyor. İlçede nüfus iki yüz kırk iki azalmış. Yaşayanların altmış bir bin üç yüz kırk iki Kayserili. Ardından sınır komşusu il Adanalılar geliyor, bin iki yüz yetmiş iki ile. Liste Sivas, Nevşehir, Kahramanmaraş ve Niğde şeklinde sürüyor. Kayseri'nin üçüncü büyük ilçesi Talas'tır. İlçenin nüfusu yüz yetmiş bir bin altı yüz seksen dokuzdur. Talas merkez dışındaki en büyük ilçedir. Geçen sene Talas'ta nüfus üç bin beş yüz on yedi kişi artmıştır. Artış oranı yüzde iki virgül sıfır beş. Kayseri'de nüfusu orana göre en çok artan ikinci ilçe olmuş. İkamet edenlerin yüz yedi bin sekiz yüz elli sekiz tanesi Kayseri nüfusuna kayıtlı. Ardından dokuz bin altı yüz kırk yedi ile Sivaslılar, sekiz bin üç yüz yetmiş altı ile Yozgatlılar, beş bin yüz kırk beş ile Kahramanmaraşlılar, dört bin üç yüz on dört ile Nevşehirliler ve dört bin altmış altı ile Adanalılar geliyor. İkinci sırada Kocasinan var. Kocasinan Kayseri'nin merkez ilçelerinden biri. Nüfusu dört yüz on altı bin yüz yirmi dört. Geçen sene ilçede nüfus sekiz bin beş yüz yirmi dört kişi artmış. Kayseri'de miktarca nüfusu en çok artan ilçe olmuş. İkamet edenlerin iki yüz elli bir bin üç yüz on dokuzu Kayseri nüfusuna kayıtlı. Ardından kırk bir bin dokuz yüz yirmi beş ile Sivaslılar, yirmi yedi bin beş yüz kırk yedi ile Yozgatlılar, on iki bin iki yüz ile Nevşehirliler, on bir bin dokuz yüz kırk altı ile Ağrılılar ve on bir bin sekiz yüz seksen ile Kahramanmaraşlılar geliyor. Kayseri'nin en büyük ilçesi Melikgazi'dir. Melikgazi'nin nüfusu beş yüz seksen dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz. Geçen yıl ilçenin nüfusu dört bin beş yüz altı kişi artmıştır. Kayseri'de nüfusu miktarca en çok artan ikinci ilçe olmuş. Yaşayanların üç yüz seksen iki bin beş yüz yetmiş yedi tanesi Kayseri nüfusuna kayıtlı. Ardından kırk bir bin iki yüz otuz altı Sivaslı, otuz dört bin iki yüz dört Yozgatlı, yirmi üç bin iki yüz altmış altı Nevşehirli, on altı bin sekiz yüz otuz Kahramanmaraşlı ve tam on iki bin Adanalı geliyor. Melikgazi nüfus bakımından Türkiye'nin en büyük on dokuzuncu ilçesidir.
iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Kayseri'nin toplam nüfusu bir milyon dört yüz elli iki bin dört yüz elli sekizdir. İlde nüfus altı bin yedi yüz yetmiş beş kişi artmıştır. Kayseri nüfus bakımından Türkiye'nin en büyük on beşinci ilidir. Yaşayanların nüfusa kayıtlı oldukları illere göre dağılım ise şöyle. İlk sırada dokuz yüz seksen yedi bin yirmi bir ile Kayserililer yer alıyor. Ardından doksan beş bin beş yüz elli beş ile Sivaslılar, yetmiş bir bin dokuz yüz on altı ile Yozgatlılar, kırk bir bin sekiz yüz otuz beş ile Nevşehirliler ve otuz beş bin sekiz yüz yetmiş yedi ile Kahramanmaraşlılar geliyor. Liste yirmi yedi bin yedi Ağrılı, yirmi dört bin beş yüz seksen sekiz Adanalı, on üç bin sekiz yüz yetmiş iki Erzurumlu, on üç bin dört yüz sekiz Niğdeli ve dokuz bin dört yüz yirmi bir Karslı şeklinde sürüyor. Devamında sırasıyla Kırşehir, Malatya, Tokat, Konya, Hatay, Osmaniye, Mersin, Elazığ, Ankara ve Gaziantep'liler geliyor. Kayseri'de Kayseri dışından toplam dört yüz altmış beş bin dört yüz otuz yedi kişi ikamet ediyor. Tüm Türkiye'deki nüfusu Kayseri'ye kayıtlı insanların toplam sayısı bir milyon beş yüz yirmi üç bin dört yüz elli altıdır. Kayserililer bu alanda Türkiye'de on dokuzuncu sıradalar. Kayserilerin nüfusa kayıtlı oldukları ilçelere göre dağılım ise şöyle. Ülke genelinde ikamet eden iki yüz kırk dört bin beş yüz elli yedi kişinin nüfusu Kayseri Kocasinan'a kayıtlıdır. Kocasinanlılar Türkiye'deki tüm ilçeler arasında bu alanda kırk birinci. Ardından iki yüz on bin yedi yüz altmış Melikgazili, yüz yetmiş yedi bin yüz otuz dört Develili, yüz elli üç bin yüz elli iki Pınarbaşılı, yüz on dokuz bin dört yüz elli dört Tomarzalı, yüz üç bin altı yüz yirmi bir Bünyanlı, doksan altı bin iki yüz on üç Yahyalılı, yetmiş yedi bin sekiz yüz elli iki Talaslı, altmış altı bin yedi yüz dört Sarızlı ve altmış bin sekiz yüz doksan altı İncesulu geliyor. Listenin devamında şu ilçeler var: elli dört bin dokuz yüz yetmiş altı Yeşilhisarlı, kırk dokuz bin yüz doksan Sarıoğlanlı, kırk bir bin sekiz yüz yetmiş iki Hacılarlı, yirmi altı bin altı yüz kırk dört Fellahiyeli, yirmi beş bin altı yüz kırk altı Akkışlalı ve on dört bin yedi yüz seksen beş Özvatanlı. iki bin yirmi beş Konya ilçe nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu Kayserili bir arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.